Biraz canın dibinden al.
Şimdi sakız şişirecek bak şimdi.
Mesut sakız çiğneşini çekiyorlar bak.
Yani.
La dur.
Mesut sakız çiğneme sakız. Sakız çekiyorlar.
Oğlum dur ya, ilginç olsun ki seyredilsin. Nasılmış öğrensin millet.
Vallahi çakabiliyor mu lan?
Hı?
Sen bilerek mi yamuk yaptın?
Yok ya, biz geçen kestik bunu biliyor musun? Yapıyor diyelim ama bizim 1,5'luk var. Ben geldiğimden beri onu ya iki defa ya üç defa kullanmışım lan. Ağır geliyor abi, vuramıyorsun ya. Küçücük çiviye 2,5'luk çekiçle vuruyorsun elinin altında. Bir tuhaf oluyor insan. Abi
Çaksana oğlum sen.
Yok böyle iyi ya.